Dün akşam biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ombudsman seçildi. Daha doğrusu Başbakan kendi adayını kendi belirledi. Kendi oyladı, kendi seçti. Yani biz bunu Adalet ve Kalkınma Partisi klasiği olarak görüyoruz, hep yaşıyoruz. Bu baş denetçi aynı zamanda ombudsman olarak biliniyor ve görevi devletle vatandaş arasında sorunları çözme mekanizması esasında. Eğer bir vatandaş mağdursa, kamuyla ilgili, hükümetle ilgili, devletle ilgili bir sorunu varsa, bir mağduriyeti varsa bu ombudsman e, bu mağduriyeti, bu e, problemi gidermek görevi bu. İşte kom, e, kamu denetçisi, ombudsman veya baş denetmen, yani e, bunu e, yeni bir terim tabii Türkiye'de. E, vatandaşın sorunu olduğu zaman gidiyor bu kuruma. E, bu kurum e, vatandaş adına kamuyla, devletle, hükümetle e, bir anlamda mücadele ediyor, hakkını arıyor. Avrupa'da esasında çok iyi işleyen bir sistem. Yani Avrupa'da e, gelişmiş ülkelerde bu ombudsmanlık mekanizması çok iyi işliyor. E, birçok ülkede, ben İsveç'teki iş, e, şeyini biliyorum, işleyişini biliyorum. Hakikaten sosyal devlet, işte sosyal adalet anlamında çok faydalı bir kurum, e, çok faydalı bir müessese ve hakikaten sorunu çözüyor. Şimdi oralara baktığınız zaman e, ombudsman özel olarak şunu yapıyor. Yani çok kısa şeyle halkta, halk adına hesap soruyor. Yani ombudsman esasında hesap soran bir e, kurum. E, yani o görevi yapacak kişinin vatandaş adına, halk adına hesap sorması lazım. Ama o hesabı sorarken de hesap da verebilmesi lazım. Şeffaf olabilmesi lazım. E, hak, hakkı ve koruyan, kollayan e, bir pozisyonda olabilmesi lazım. Bir ilişkisinin olmaması lazım. Yani e, o hesabı rahat sorabilmesi için herhangi bir ilişkisinin olmaması lazım. Özetle bu kişinin, bu e, mevkinin bağımsız ve tarafsız olması gerekiyor. Yani dışarıda işleyişi bu. Şimdi biz de zaten bunu yeni aldık, işleteceğiz. Şimdi bize baktığınız zaman bu böyle mi? Biraz evvel ifade ettim. Bir kere usul olarak, esas olarak yanlışlık var. Yani birisi işaret ediyor, biri ondan sonra herkes kendi partileri oyluyor, kendileri seçiyorlar. Bir kere böyle bir ombudsman seçimi dünyanın hiçbirisinde yok. Benim şahsen seçilen kişiyle bir sorunum yok. Yani o sonuçta hani burada bir figüran. Senaryoyu yazan belli. O da orada o figüran. Saygın bir insandır. Yani geçmişinde yargıçlık yapmıştır. Dolayısıyla benim kendisiyle ilgili kişisel bir değerlendirmede bulunmayacağım. Ama ben şuna bakıyorum. Ana muhalefet partisi olarak şuna bakıyorum. Buraya gelen kişinin Eğer bir kamu kurumuyla vatandaşın sorunu olursa bağımsız mıdır bu kişi? Veya hükümetle bir sorunu olursa bağımsız mıdır bu kişi? Veya devletle bir sorun olursa, yani bağımsız, ilişkisiz bir şekilde vatandaş adına, halk adına hesap sorabilecek mi? Benim bakmam gereken şey bu. Şimdi bakıyorum, o zaman örnek verelim. Kamu dedim biraz evvel, kamu kurumu dedim. Bir kamu kurumu ele alalım. Mesela Türk Hava Yolları en çok tartışılan. Yani şu anda e, üç yüz beş kişi işten atıldı biliyorsunuz. E, daha evvel kamuydu, şimdi hani yarı kamu gibi yarı özel sektör ama o biliyorsunuz orada bir başbakan, o kurumun başındaki kişi e, bir ilişki içerisindeler. Orada ayrımcılık yapılıyor, e, kayırmacılık yapılıyor. Yani şaibeli, e, sorgulanan e, bir e, kurum. Şimdi düşünün ki bir vatandaş gitti. Yani o üç yüz beş kişi işten atılan da olabilir veya bir e, müşteri de olabilir, yolcu da olabilir. Türk Hava Yolları'yla bir sorunu var. Nereye gidecek? Ombudsman'a gidecek. Peki, bu atanan kişi yargıç olduğu dönemde Amerika Birleşik Devletleri'ne, Washington'a gidiyor. Kim götürüyor? Türk Hava Yolları götürüyor. Nasıl götürüyor? Bedava götürüyor. Niçin götürüyor? Misafir ediyor. Yediriyor, gezdiriyor, içiriyor ve paralarını Türk Hava Yolları ödüyor. Şimdi böyle bir ortamda, şimdi Türk Hava Yolları ile olan bir itilafta bu yargıç veya ombudsman halk adına ne kadar taraf olabilecek? Ne kadar hesap sorabilecek? Ben şunu görüyorum. Yani kendi yargı, yargıç arkadaşlarıma bakıyorum. Milletvekili bugün yargıç arkadaşlarım. Aktif yargıçlarında bir çay bile içmiyorlardı. Yani vatandaşın bir çayını bile içmiyorlardı. O konuda bile hassaslar. Ne olur ne olmaz. Yani biz yargıcız. Yarın öbür gün yani karşımıza bir çay ısmarlayan sanık çıkabilir. Bu kadar titiz, yani yargıçlık bu kadar tartışılmaması gereken bir kurum. Ombudsmanlık daha da tartışılmaması gereken bir kurum e, baktığınız zaman. Şimdi başka bir şey daha söyleyelim. Bu e, ombudsman kişinin oğlu Türk Hava Yolları'nda çalışıyor. Çalışabilir yani ama yargıç ve ombudsman yani o zaman nasıl taraf olmayacak? Türk Hava Yolları dosyası önüne gelirse nasıl hareket edecek? Ve oğlu hızlı da terfi etmiş. Yani başarılı olabilir, ona da bir şey demiyorum. Ee, ama normalde bakıyorum yönetmeliğe göre beş yıl çalışmadan bir dış bölgede müdür olmuyorsunuz. iki yılda müdür olmuş. Hızlı terfi etmiş. O arkadaşımızın başarısıdır, başarısız değildir, o tartışmıyorum ama sonuçta ben şuna bakıyorum. Bu benim söylediğim bir tane örnek kamu kurumu ile ilgili. Dolayısıyla Türk Hava Yolları dosyası gelirse o ombudsman tarafsız olamaz. O ombudsman ee, bağımsız davranamaz. Şimdi bu birinci örneğimdi. İkinci e, örneğimi e, sizlerle paylaşmak istiyorum.
Devlet dedik. İşte Yüce Meclis, Parlamento, Sayın Cemil Çiçek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı. Şimdi geçmişte bu kişinin Sayın Cemil Çiçek tarafından atanması istendiği, beraber çalıştığı ve o zamanki Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da ataması onaylanmadığını biliyoruz. Ve vekaleten de Cemil Çiçek'in bu kişiyle çalıştığını biliyoruz. E şimdi o zaman nasıl olacak bu iş? Yani baktığınız zaman yine kafamızda soru işareti. Bir vatandaşın T B M M ile ilgili, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili bir şikayeti geldiği zaman bu kişi ne kadar tarafsız kalabilecek? Üçüncü örnek ne dedik? Ombudsman vatandaş adına, halk adına hükümetten de hesap sorabilmeli. Öyle dedik ya, yani hesap sormalı, hesap sorabilmeli, hesap verebilmeli, bağımsız olmalı, tarafsız olmalı, hesap da sormalı. Hükümetten, bakanlıklardan, hükümetin başı olan başbakandan hesap sorabilmeli. Vatandaşın bir sürü şikayeti var. E şimdi bakıyoruz yine hükümetin başındaki kişi kim? Sayın Başbakan. E Sayın Başbakan iki bin on yılında bu ombudsman olarak atanan kişinin oğlunun nikah şahidi. Haydi bakalım nasıl olacak bu iş? Ne kadar tarafsız davranılacak? Ne kadar bağımsız karar verilebilecek? Şimdi halkımız bu kişiye nasıl güvenecek? Kamu kuruluşlarıyla ilişkisi var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'yla ilişkisi var. E, hükümetin başı Başbakan'la da farklı bir ilişkisi var. Peki sorarım ben size, ombudsman hükümeti nasıl denetleyecek? Güya biz bu yasayı biliyorsunuz Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde çıkardık. O zaman da ben de Avrupa Birliği Uyum Komisyonu'ndayım. Şerhimizi koyduk, olmaz dedik, usulü esası yanlıştır dedik. Yani e, bu Avrupa Birliği'nde böyle uygulanmıyor dedik. Bunu böyle yapmayalım. Yani buraya tartışılmayacak bir isim koyalım. Sadece A K P'nin ombudsmanı olmasın. Bunları hep söyledik. Ama hani tabii A K P bunu dinlemedi ve biz de sürece katılmadık. Gerekli uyarıları yapmamıza rağmen, gerekli notları düşmemize rağmen dün de oylamaya katılmadık. Şimdi bakın arkadaşlar, A K P bunu hep yapıyor. Bahane hazır. Bahanesi şahane. Avrupa Birliği uyum yasaları. Yani Avrupa Birliği'nde tık yok. İlerleme raporları ortada. Ee, iki bin on ikide Avrupa Birliği'ne tam üye olacağız denildi. Daha otuz üç fasıldan bir tane açıldı. O konudaki sorumlu bakan sadece Türkiye'de Avrupa Birliği'ne gitmiyor. Ama Avrupa Birliği uyum yasaları altında ne yapılıyor? Vatandaşa güzel bir, orijinal bir isim bulunuyor. İşte ombudsmanlık. Baktığınız zaman herkese ilginç geliyor. Yani ombudsmanlık. Yeni bir isim, ilginç bir isim. İyi bir ambalaj.
Janjanlı bir paket, güzel bir pazarlama, fiyakalı etiket. Vatandaş alıyor bunu. Diyor ki ya iyi bir şey bu galiba, bak ombudsman benim hakkımı koruyacak diyor. Alıyor, paketi bir açıyor, ürün defolu. Mal bozuk. Yani yine A K P e, ürünü bozuk mal. Şimdi halkımıza sesleniyorum. Kamu deneticiliğine asla güvenmeyin. Ambalaja, pakete inanmayın. Etikete kanmayın. Çünkü ürün bozuk, mal defolu. Kamu deneticisi A K P temsilcisi. İşin özü bu. Bilin ki, halkımız bilmeli ki, ne zaman başı dara düşerse o kapı kapalı. Öyle bir kapı yok. Bir kez daha halkımıza sesleniyorum. Bu A K P'ye karşı hakkını, haklarını koruyabilecek, savunabilecek bir tek kapı var. O da Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede demokrasinin ve özgürlüğün güvencesi ve teminatıdır. Buradan Sayın Ömeroğlu'na da bir çağrıda bulunmak isterim. Bir yargıç olarak kendisini gereğini yapmaya davet ediyorum. Daha yemin etmeden ölü doğmuş olan bu çocuğu bitirmelidir. Bu çocuk ölü doğmuştur. Sayın Ömeroğlu istifa etmelidir. Yemin etmeden istifa etmelidir. Bu konuyla ilgili biraz sonra iki tane soru önergesi bir Sayın Başbakan'a bir de Sayın Cemil Çiçek'e ileteceğiz. Böyle bir demokrasi olmaz. Böyle bir ombudsmanlık da olmaz. Yani çakma bir demokrasidir bu ve böyle bir aldatma bir ombudsmanlıktır. Halkımızı bu konuda uyarıyorum ama halkımızın da merak etmemesini, bize güvenmesini ve bizim her zaman onların gerçek ombudsmanı olduğumuzu bilmesini istiyorum. Teşekkür ediyorum.